Bugün sizlerle beraber Roblox'ta bir hani yeni bir canavar çıktı ya Poppy Playtime'dan gibi. Böyle adı Boxy. Şu arkadaş. Bu oyunun Roblox'taki oyununa girdim. Allah ne oyundu? Oyunda aldım mı ben? Heh, almışım. Bu oyun dökmüyor. Oyun çok güzel. <laughs> Ben uzun zamandır oynuyorum. Oyun çok güzel gerçekten. Mesela Huggy Wuggy'm var. Mommy Long Legs'i almayacağım. Ya da alsam mı? Yok, bir de ben de bakacağım. Batman. Batman sonra alırız. O yüzden Mommy Long Legs alacağım. Yani anne diyor ona. Oyun Türkçeleştirmesi. Oyuna bence her gün gelin çünkü adam bu her gün bunları değiştiriyor galiba. Şu altta next yazıyor ya, ona göre değişiyor. Buradan 300 300 hem buradan bu like atanlar ya beğenenler, burada gruba girenlerle hiçbir şey yapmadan oyunda bir sürü para kazanabilirsiniz. Aa, proje 2'ye az az bir şey kalmış. Yakında proje 2 çıkıyor. Bence gelin arkadaşlar, proje 1 proje 1 çok kolay. Çünkü hep siz oluyorsunuz. Yani aranızdan birisi oluyor. Aa! Ondan dolayı çok rahat oluyor. Ben kurbağa var bende. Yani neden sümüklü şey var? O burun mu? Ana. Backpack. Backpack. Arkadaşlar şey emojiliğe bakın bak. Sağ ortaya bakın, orada iki tane gösteremedim. Şimdi oyunu size anlatacağım. Canavar olsam canavarın nasıl yaptığını, ne yaptığını. Ha. Işınlanma başarısız oldu. Tek oynayın. <laughs> Ya başarı oldu. Ne oldu? Yazarsın böyle korkarsın. Proje 1 koruma. Ne? Bu oyun neden güncelleme gelmiş? Böyle değil arkadaşlar. Ha, böyleydi. Evet. Ben de biraz zor yükleniyor. O zaman da oynamadım çünkü. Gibi.
Oyuna gelene kadar 3 dakikamız geçti ya. Gerçekten ha. Boxy bu. Ehe. Ehe. Geliyorum. Zıptırı zıptırı. Aha şimdi playerken amacınız Boxy'ye ölmeden şu minik kutular var ya, şunlar. Bunları etraftan topluyorsunuz. Bir iki tane daha toplayayım. Sonra o kutuları ne yapacaksınız göstereyim. Birçok yerde, sadece burada değil, birçok yerde bunlardan var. Bu kutularda bu arkadaşa bu makineye koyuyorsunuz. Birçok yerde bu kutulardan var. Bunlardan 25 tane kutuyu koyuyoruz ve şu arkadaş bak, o canavar, o canavar gitsin. O bir gerçek player ha. Ve arkadaşlarınızı böyle canlandırın, yoksa 3 canınız var. 3 kez düşüp de hiç kimse sizi kurtarmazsa ölüyorsunuz ve ah, öldüm. Parayla ayağa kalkabilirsiniz, bir kurtaracak kimse yok. Ona kalkıyorum. Size sadece göstermek için harcıyorum paramı, yoksa harcamam. Batman'ı almak istiyorum. Hayır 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 hayır. Oh! Bir de normalde oyuna zıplayamıyorsun ama şöyle bir bak var, çitlerden tırmanılıyor. Bildiğin çitlerden tırmanabiliyorsunuz. Büyük haldekilerden. Yani bakın taktik. Canavar kardeş. Hop dil atıyorum. Bak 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 bak. Gel bile bile bile. Gel bile bile bile. Hadi bay bay. Bile bile bile. Bile bile bile. Hadi bay bay. Bir de alan deyip ya sağdan böyle koşabiliyorsun. Kapı aç. Kapı kapı. Kapı geliyor. Isıracak benden. Kapı. Sağ kapı. Kapı. Kapı gibi kapı ha. Mi mu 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 mi mu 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 mi. Allah. Geliyor mu? Geliyor. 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 Çıkalım. Oy. Kapat. Bir de şimdi bu cama arkana dönmeye çalışmayın canavarken böyle bir şeyde. Bu demek ki daha önce açılıyor siz dönene kadar. Adam buradan çıkar da gider de. Canavarın da özellikleri var. Etrafta gezinin. Kutuları toplayın. Canavarı kaçın. Mesela şu şeyler var ya, şurada bir el işareti var. Oralara gösteremeden gittim. Bu nasıl desem, eldiveninizi alıp ona tıklarsanız gider ama eldivenin kullanma süresi var. Yani şöyle bakın. Elimi alıyorum. Şuraya atıyorum. Çekiyor. Bitiyor, 12 saniye bekleme süresi var. Böyle çekebiliyorsunuz. Mesela bir sürü bir şey göstereceğim bir tane daha. Yahu oyun mu anlatıyorum? Oynuyor muyum? Bilmiyorum. Elimde bir tane var. Böyle arkadaşlar istediğiniz kadar kutu toplayabiliyorsunuz. Aha canavar kardeş. O ne yapıyor? Bize veriyor. Run. Mı? Gelsin. Allah bak özelliğini kullanırsa size gösteremedim.
Ha, böyle adamları da atıp adamları çekebiliyorsunuz. Allah geliyor. Allah. Kurtarın adamı. Ben ölürüm. Sıkıntı değil. <laughs> Param var sonuçta, değil mi? Ama her paracınız daha da pahalı oluyor. Dın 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 dın. Bye bye. Run. Bir de her 3 tane canavar türü var ya. Her canavar türünün bir özelliği var. Yani o yüzden canavarlar çok fazla para verin. Hop, o benimdir. Allah, adam aşağı düştü. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Adam ne yapabileceğimi biliyor. Hadi, doğru. Bir kişi kurtarın, bir kişi kurtarın. Ben şu arkadaşı alabilir miyim? Birisini ben. Aha, ben birisini aldım. Aha, gel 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 gel. Canlandı. Şansıma ben. Düştü mü o? Aa, kurtulmuş. Aa, gel kardeşim sen. Hayır, hayır. Düştü. O bana gelemez. Ben neden burada çok vakit harcamayın. Canavar olsam canavar taktikleri de vereceğim. Şuradaki kutuyu gördüm. Kör demeyin. Ayıp olur. Adamları kurtarmak için burada her adam kurtardı size bir elmas verir. Bir de koyduğunuz kutu kadar oyun sonunda alırsınız. Ve 500 kutu da mesela shop'a girersiniz. Shop'tan, ay shop değil. Shop değil. Altta bir yer trader yazar. Ben size göstereceğim. Göstereceğim, merak etmeyin. Şunu gidip alayım ben en iyisi. Bakın, canavardan kaçmanın yolları. Peşinize düştü. Ha, bir şey daha var. Hatırladım. Peşinize mi düştü? Allah'ına kuvvet, kaçıyor musunuz? Lan adam benim skinimi çalmış. Hemen buraya gelin ve saklanın. Aç dediğinizden sonra size bir kere daha dokunamıyor. Ve biliyorsunuz saklanabiliyorsunuz. Güzel ya. Ve alanınız varsa çıktığınız gibi basıp gidebilirsiniz. Allah dur. Ben o adamı kurtarırım. Ben o adamı kurtarırım. Kurtuldu mu? Mi ma mo mo mi ma mo mo mi. Gel kardeşim gel. Bak adam az önce özel gücün kullandı, size gösteremedim. İnşallah canlanmıştı. Gel bili bil bil. Hop diye bir kapak atabilirsiniz. Sonra buradan koşarak Allah'ına kuvvet. Allah'ım sen bana yardım et diyeyim. Buraya koşup buraya durup hem açayım artık öldüremez beni.
O an çok korkutucu oluyor. Çünkü bak bir çıkıp gel baby baby gel baby baby diyebilirsiniz. Hey aslan parçası. Duruyoruz oğlum. Dangır dangır Cemilem nasılsın? Aha geliyor. Ay. Hadi bay bay. Ben kaçtım gençler. <laughs> Size elveda. <laughs> Böyle kaçabilirsiniz. Ama zamanını tutturun. Yoksa sizi penceresine takar. Uy özelliği. Canavar olursam size bütün hepsinin özelliğini göstereceğim. Hani işte anladığınız gibi böyle canavarlara vurabiliyor ve özellikleri var. Mesela Boxy'nin zıplayıp böyle düşüyor ve bir sarsıntı yapıyor ve o sarsıntıya girerseniz yere düşüyorsunuz. Tabii kısa sürede kalkıyor karakter. Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy olduğunuz özelliğiniz hızlı koşma. Çok hızlı koşabiliyor. Şu ala, hani hız yuvarlanabiliyoruz ya. Yuvarlanmaktan bile daha hızlı. Mommy Long Legs onu ben de bilmiyorum vallahi, yeni aldım. Canavar olabilirsek onu göstereceğim. Aha. Ve oyunda aşırı fazla beklerseniz size böyle yerlerini gösteriyor ve canavar için de gösteriyor. Canavar mesela çok az kişi öldürebildi. Onun yerlerini gösteriyor. Yani korkmayın. Canavar olduğunuzda, ıstıran birisi olduğunuzda ya da bir oyuncu olduğunuzda. Değil mi? Aa! Bir saniye, ben 4 tane daha vereceğim. Ha, bitmiş. Sadece kutulara koyacağız. Bir tane onda olacak. Bir kişide daha bir tane var. Koymadı. Gel abi koy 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 koy. Koy. Lan koysanıza. Koy oğlum. Gel lan. Ha, koydu bir tanesi. Abi bile koymuyorlar. Oğlum biz benim bir saniye arkadaşlar bir şeye bakacağım. Biz benim ta Bura K N M N C mi? Adam benim skinimi çalmış. Püh ben adamın ya. Ayıp ama. Neyse benim skin diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? O skin ben bilmiyorum ki adam tam aynısını nasıl yapmayı becermiş? Evet, ben o skin hep kullanıyorum. Evet, şu an skinim biraz farklı çünkü ben hep nasıl desem hep Hep hesap değiştirden dolayı hep aynı karakteri yaparım. Şu Burak nasıl? Şu adamın Burak K N M N N M N C var ya, onun karakterini yaparım hep. Bu sefer değiştirmek istedim sadece. Biraz değişik olsun dedim. Yoksa hep ben onunki adam tam tutturmuş ha. Burada 3 kalbimiz gelse ölüyorsun. Bir de şurada beklemeyin. Burada zaten adam sen ona vurana kadar adam geçer. Hem de 3 kalbiniz güzelse ölüyorsunuz ve 75 diye karşı hayata geçebiliyorsunuz. Oy oh. 6 kutu ve bir kazanma. Kutularla bakın şu şimdi. Kutularla gelin o bir saniye koç. Bir saniye geç geçelim. Arkadaşlar. Bir saniye. Sizi kandırıyorum ha. Bak şurada 3D trade oraya girip mesela bak şurada 500 kutu karşılığında sana 100 elmas verin diyor. 1000 kutu karşılığında sana 220 elmas verin diyor. 1000 kutu daha karlı ama çok bekletir sizi. Full canavar olmanız lazım. Ben canavar olup geleyim. Çünkü oyunu zaten gördünüz, anladınız. Ben bir canavar olup geleyim. Evet arkadaşlar, canavar oldum. Ama bir sıkıntı var. O şu alttaki olasılık var ya. Ben 100 elmas verdim ya canavar olmak için. Şimdi canavar olduğumuz şurada punch var. Bu bütün canavarlarda var. Böyle vurabiliyoruz. Bir de ilk başlarda 45. saniye kadar kaçamıyoruz. Bakalım Mobilon gelsin özelliği neymiş? Vah! Aa tuttu. Ondan sonra. Ana! Ne güzel. Bir de canavarlar zıplayabiliyor. Gel bili bili, bu benim yemeğim. Ben bunu akşam kebap yapıp yiyeceğim. Bu benim kebabım. Kaçamazsın. Bak bir aha. Aha ne? Parası varmış adamın, kaçar. Hep hep hep. Gel lan ıstıracağım koy. Senden ıstıracağım. Aha ısırdım. Bir işte bir işte. Hep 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 gel gel. Istıracağım. Istıracağım. Oh. Lan oğlum lan parası var. Ne kadar paranız var lan sizin? Zengin misiniz? Büyü. Ay oy kesim. Ne kadar paranız var lan sizin? Bak bunlar çok mu zengin? Ne? Oha, aşırı zengin bunlar. Aha yedim o adamı. Dın dın dın. Bak dertleri bak Cemile. Wii! Selamünaleyküm. Yandın. Pıst. Kaçamazsın. <laughs> He ne oldu? Ha? Oğlum ne oldu bu adam? Aha, aha yerim. Usturdum onu. Şimdi yiyeceğim ben. Lütfen bakmaz mısınız? Lan kaçırdı adamı. Yemeğim kaçırdı. PUBG kafa. PUBG kafa.
Kafam PUBG'ye basıyor oğlum. Hop. Bize taktiğe basıyor. Hop yedim. Yedim adamı ben. Ne? Aa düştü. Aa yedim. Ne yapacağım? Hayır hayır hayır. Hop. Üç kişi almadım. Hayır. Gel sen de. Sen de gel. Hop hop. Şş. Ayaz. Aha yakaladım on kaçaz sen. Anca kaçaz. Ne? Buna hile derler, ben de sizin yerim derler. Hop Buse. Bir kişi kaldı la. <laughs> Hep bana yardım edebilecek. He, böyle beklerim ki ben. Buna yardım edebilecek sadece bir kişi. Şu an az önce bir kişi vardı. Gel. Ne yaptılar? Aha. Gördüm sümüklü seni. Öyle sümüklü olarak kaçamazsın. Ben bilmez miyim? Sizin nereden çıkacağınızı, ne yapacağınızı. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Allah. Ay ya yapmışım. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Gel. Oh canıma değsin. Oh güzeldi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selam. Selamun aleyküm. Ve rahmetullah. Rahmetullah. Ay. Aleyküm selam. Oo, düşürdüm onu ben. Çıkı baba. Çıkı çıkı çikolata çikolata çıkı çıkı çikolata. Hanginiz la? Aha yandın. Uy. Kurtaran yanıyor arkadaşlar bu oyunda. Kurtarmayın. <laughs> Gel bili bil bil. Bu sen haber. Düşmeyin lan. Adamın şansı ben. Lan kapı kapı. Ben şimdi seni düşürmeyeceğim mi? <laughs> Ne lan? İkinizi de aldım. Hmm. Dıt. Gel. Dıt. Oğlum bana. Dıt. Dıbıt. Dıbıt. E ne yapacaksınız şimdi siz? Param varsa kaç, bana ne? Bunu kurtarmayacaksın. Burada 3 kişi yatıyor oğlum. Hiçbir şey yapamadı bunlar. Kutu dışında. <laughs> Arkadaş yardım etmiyor. Bir kişi daha mı var? 4 kişi mi burası? Bir kişi daha mı var? Ana. Gençler ben 4 kişi öldürmüşüm. Dördüncü nerede? Ya kurt. Lan? Bir kişi var. Ha yokmuş bir kişi daha. Selamun aleyküm. Istırdım.
Adam oyundan soğuttum. <laughs> Bir de arkadaşlar canavar olduğuma bakmayın. Bunun için 100 lira öderim. 3 saatte uğraşıyorum. Gerçekten. 3 saattir gerçekten uğraşıyorum. Öldü. Bu benimle kebaptır. Kebap kaçamazsın. Kalktığın an ıstırırım senden. Istırırım. Ist. Heh. Gel gel, kaçamazsın. Kaçamazsın, seni yiyeceğim. Kaçamazsın. Yiyeceğim seni, kaçamazsın. Hop. Kaçabileceğini mi zannettin? Mamiyim zannettin. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim, biliyorsun değil mi? Aha aha geber gitti. Aha. Burada bir adam varmış. Aleyküm selammış. Aa, yedim. Kaçamazsın ki, adam onun kahvaltı döndü. Onu kurtarmaya başladı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Mamıyım ben. Buraya geri inelim. Sonra ses. Aa, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? 2 dakikalık bir mola yapmam gerekti. Sen oğlum oraya girmeyecektin hiç. Oradan seni kurtaramazlar. 2 dakikalık bir işim vardı. Hop. Ne yaptım ben? Ona çevireceğim mi? Yok. Güzel. Kızı yakaladık. Gitti bir tane. Oh no. Oh no. Sen bittin oğlum. PUBG kapa. Yandın oğlum. Istıracağım senden. Kaçamazsın. Hani Mommy Long Legs örümcek ya. Istıracağım hepinizi. Zehrini bulaştıracağım. What? Oo, çıktı. Ha! Agasız. Neden çıkıyorsun? Aa, bir kişi daha oyundan soğuttum. Oh no. Oh no. Oh, what? Ha. Kaçamazsın. <laughs> Evet, kaçabilecek. Ama benim yakınlarda olduğumu asla bilemeyecek. Istıracağım. Uy. Arkadaşlar, fena yakıyorum. Hop. Bak bak bak. Bak şimdi ne yapacağım.
Aa, arkadaşlar ben adamları öldürmüyorum. Oyundan soğutuyorum. Ne yazdı? Hadi gel. Neden yattın falan mı yazdı? Aa, ölmüş. Alexander kalmış mı? Ana, keşke Alexander kalsaymış. Alexander kalsaymış öldürmezdim. Alexander aldır şaldır. Dur bir saniye, bir şey yazacağım. Bakalım. Kabul edecekler mi arkadaşlar, merak ettim. Friend. Şuraya da nereye yazsak, ha şu. Gönder. Friends. Çık çık tik tuk. Düştü. Friends. Friends. Oğlum friend yazdık la. Friend. Ok. Tamam, bunu bırakıyoruz arkadaşlar. Ne yazıyor lan? Ha, ok. Tamam, bunu bırakıyoruz. Öldürmek yok. Şu adamdan intikamımı alacağım. Zaten başaramazlar. Kabul. <laughs> Bu adam benim oldu. <laughs> Bu adam akşam kebap börek gibi yiyeceğim. Kaçaman. Wee. Kazandım. Le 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 le. Te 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 te. Dıt dıt dıt. <laughs> Arkadaşlar bence oynamalısınız. Çok güzel bu oyun canavar olunca. Bir de oyunda taklit falan yaparsanız çok eğlenceli oluyor. Normalde size gösterecektim ama gösterememiştim. Bakın sağ ortada iki tane emoji var değil mi? Birisi G-Pack, bunları alma yeri. Birisi canavar alma yeri. Ama şey bir şey var. Bunlar animasyonu var. Bakın alttaki sarı çocuğa bakın. Çok güzel. <laughs> Çıldırıyor. Şimdi canavar, bak, bebek canavar bizi korkutuyor. <laughs> İkisini de dun. Bak bak, Cemile, nasıl sevmem ben seni. Çok güzel. Oyun bu kadar. Her gün gelirseniz buradaki paraları sömürebilirsiniz. İstediğiniz seçim yapabilirsiniz. 4 gün sonra yeni oyun gelecekmiş. Kapıyı açın, ben şimdiden gece oyun oyna. Bu kod ne bilen var mı? Tek. Dum dum tek tek dum dum tek. Bak burada yazıyor. Hadi trene bin başlamak için maksimum kapasite 10 oyuncu. En az kapasite star 5 oyuncu. Oynamıyorum abicim. Bırakıyorum ben bu oyunu. <laughs> Diyormuşum. İşte öyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. 25 dakikalık videoda. Hadi bay bay.